İçinde yaşadığımız dünya bir dönüşüm içinde ve etrafımızdaki pek çok şeyin değiştiğine şahit oluyoruz. Bilgi çağının içinde artık hiçbirimiz yalnızca izleyici değiliz. Her birimiz bu baş döndürücü devirde söz söyleyen tarafta olmak istiyoruz. Ben Kaan Uğrasız ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var. Dünyayı anlamaya, teknolojiyi yakalamaya, içinde yaşadığım değişime ayak uydurmaya çalışıyorum. Merak ettiğim soruların yanıtlarını arıyorum. Daha Güçlü, Daha Sakin Podcast'te hoş geldiniz. Bugün iş ve özel yaşamımızda, hatta sosyal medyadaki varlığımızda bir noktadan sonra olmak istediğimiz şey şekil ve boyut farklı olmakla birlikte hep daha başarılı olmak, daha saygın görünmek, hatta daha havalı olmak. Bunu sağlamak için bazen lüks bir arabaya inip binerken fotoğraflar ve bugün daha yaygın formuyla videolar çekeriz. Şehrin göreceli olarak daha iyi bir kesiminde kahve içerken <laughs> uzaklara dalarız. Pahalı elbiselerle mağrur bir şekilde gülümser ya da sosyal medyada olduğumuzdan çok daha mutlu görünmeye çalışırız. Bunların tümü aslında sahip olmadığımız ama varmış gibi de göstermeye çalıştığımız bir statünün göstergesi. Sahte bir statünün küçük yansımaları. Peki biz insanlar neden bugünlerde sahte bir statü yaratmak ihtiyacı içindeyiz? Bunlar bize kendimizi gerçekten iyi mi hissettiriyor? İşte bugün aradığımız yanıtlar bunlar. Devam etmeden önce sanırım statü kavramının özüne de bir bakış atmakta fayda var. Statü dediğimiz şey sosyal yapı içinde bir yer edinme ve toplum içinde kabul görme arzusunun bir sonucu. Eski kayıtlara baktığımızda öyle çok da yeni bir şey olduğunu da söyleyemeyiz. Binlerce yıl öncesinde bile insanların içinde yaşadıkları toplum içinde daha yüksek bir konumda yer almak için amansızca savaş verdiklerini ve onları daha güçlü gösteren yeteneklerini ön plana çıkarma davranışı gösterdiklerini görüyoruz. Geçmişten bugüne modern dünya olarak tanımladığımız bugünkü pazarda savaş alanlarımız artık meydan muharebeleri değil, sosyal medya ve sosyal medyadaki varlığımız, yani sosyal çevremiz. Açıkça söylemek gereken şey aslında şu: gerçek yaşamın içinde gerçek bir statü elde etmek için gerçekten <laughs> çok fazla zaman ve emek harcamak gerekiyor ve harcadığımız bu iki bileşen bile gerçek bir statü kazanmak için yeterli olmayabilir. Aynı zamanda yetenekli de olmak lazım.
Sahte statüler işte tam da bu nedenle oldukça revaçta ve pek çok insan tarafından benimseniyor. Çünkü sahte statüye erişim çok kolay ve hızlı bir tatmin sağlıyor. Bir örnek vermem gerekiyorsa eğer, yıllarca çalışıp zor yoldan zengin olmaya ve mal edinimini bunun ardından sağlamaya çalışmaktansa kredi kullanarak geleceğe borçlanmak ve kısa süre içinde cebinde 5 kuruş dahi yokken <laughs> son model bir arabaya binmek daha çekici görünüyor. Aynı zamanda daha zengin görünmeyi de mümkün kılıyor. Bir başka açıdan daha yaklaşmak isterim olaya. Pahalı kıyafetler, pahalı ayakkabılar, saatler, arabalar, cep telefonları, tabletler, teknolojik ürünler, lüks tüketim bugün ne yazık ki sahte statünün bir sembolü. Zaten sahte statünün oluşum amacı da dışarıya karşı belirli bir imajı oluşturmak. Lüks tüketim ürünlerine sahip olmak tek başına yeterli değil tabii ki. Bunu sergilemek statü sahibi olmanın diğer bir adımı. Bolca kurgu içeren, aşırı süslü, filtreli, gerçeği tam olarak yansıtmayan fotoğraflar ve videolar mekanizmanın önemli bir tamamlayıcısı. Sahte statülerin insanlara kısa vadeli mutluluk, hatta değerli olma hissi yaşattığı açık. Lüks bir arabaya binmek, iyi kumaştan yapılmış bir takım elbise ve gömleğin içinde poz vermek ve nihayetinde bu halde verdiğimiz pozları sosyal medyaya yüklemek dopamin salgılatıyor ve dopaminin etkisinde geçici olduğunu artık pek çoğumuz biliyoruz. Uzun vadeli baktığımızda çoğu insanın içinde olduğu bu sahte statünün tatminsizlik yaratacağı ve kaygıyı da tetikleyeceği açık. Çünkü neden? Gerçekte olmadığınız biri gibi davranmayı sonsuza dek sürdüremezsiniz. Sahte statünün bağımlılık yapma ihtimali de var. Bu nedenle kendi elleriyle kendi statülerini inşa eden insanların bir süre sonra hep daha fazlasını isteme eğilimi gösterecekleri ve eninde sonunda tükeneceklerini varsaymak bana da çok yanlış bir çıkarım gibi gelmiyor. Gerçek statü, gerçek kişisel başarılar elde etmekten, yetkinlikler kazanmaktan ve neticesinde de içsel bir tatminle gelir. Sahtelerini bir kenara bırakıp gerçek statülerimizi elde etmek için var olan becerilerimizi geliştirip yeni becerileri elde edebiliyor muyuz? Bir ona bakmak lazım. Tabii bunu yaparken önce kendimize, ardından diğer muhataplarımıza karşı bir dürüstlük mekanizmasını sergilememiz de gerekiyor. Toplumun geri kalanının olduğu yerden alıp bir seviye taşıyacak değerler yaratabiliyor muyuz? Bir ona bakmamız lazım.
Farkında olmadığımız şey aslında ne biliyor musunuz? O pahalı arabalar, pahalı kıyafetler, pahalı ayakkabılar, pahalı cep telefonları, pahalı teknolojik ürünler, pahalı seyahatler. Hepsi gerçek bir statünün elde edilmesinin ardından elde edilen sonuçlar. Bizim atladığımız şey o statü. Pek çok şeyde olduğu gibi doğrudan sonuca odaklanıyor ve sonucun getirdiği faydaları kendimize hak görüyoruz. Bence bir an önce sosyal medyanın da önemli bir destekçisi olan tüketim kültürünün baskılarından kurtulmayı başarmamız, sahte kimliklerin, sahte sembollerinden kurtularak kendimizle barışmamız ve kim olduğumuzu anlayarak sahip olduğumuz bu sahte statü gerçeğini değiştirmeye başlamamız gerekiyor. Sanıyorum ki bu sefer sonuç değil de gidiş çok önem taşıyor. Bugün de kafamızdaki birkaç ortak soruya yanıt bulduk. Hatta belki de yeni sorular sorduk. Ama önemli olan şey çıktığımız bu yolculukta. Başka soruların yanıtlarını buluruz, hiç önemli değil. Şimdilik zamandan bol bir şey yok gibi de görünüyor. Dünyayı anlamaya ve dönüşüme ayak uydurmaya devam etmeniz lazım. Düne göre daha güçlü olun fakat olan biten karşısında da daha sakin kalın. Bir sonraki bölümde yeniden bir araya gelmeyi istiyorum. Bu podcast'te kullandığım arka plan seslerini ve kapak fotoğraflarını yaratıcı süreci desteklemek ve size daha keyifli bir dinleme deneyimi sunmak amacıyla üretken yapay zeka araçlarından yardım alarak ürettim.